Nil nerede ya? Aa, buradaymış. Kız nasıl geldin sen öyle maskeli kedi gibi bakayım. Gözler nerede gözler? Oo, buradaymış gözler. Üzerinde ne var senin bakayım? Bakayım.
Lol.
Lol elinde de.
Bu da lol.
Bakayım. Aa.
Lol lol lol.
Evet anneciğim.
Lol lol lol.
Yo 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 yo. Ne diyorsun kız? Şu LOL'le aynı kıyafetin. Evet bak ne?
Lol lol lol.
Bak gözlükler aynı.
Lol lol.
Elbise de aynı.
Lol lol.
Ne yo yo yo. Uzaylı mı oldun kız sen? Uzaylı konuşması yapıyorsun.
Şimdi lol bebeklerle oynayacağız.
Oynayacağız. <laughs> Oynayacağız.
<laughs>
Ha, telefonu ne yapıyorsun? Allah saçın girdi telefona. Hı. Evet, kimi arıyorsunuz?
Alo, ev.
<laughs> Ne oluyor ya? Kimi aradın cimcime?
Evet, de. Lol bebeklerle oynayalım.
Evet. Tamam oyna. Evet. Ne yapacak şimdi o bebekler?
<laughs> Pasta.
Pasta mı? Oo, pasta da pasta. Canım ister pasta. Ay bak bunun suluğu çok güzel. Dur çok yaklaştırma anneciğim. Pastalarına bakayım. Ay bu ne böyle karınca pastası gibi böyle mi yiyecekler? Ngam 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 diye. Karınca pastası.
Yani sen şimdi ye.
Oo, bunun içeceği de güzelmiş.
E sen şimdi sen onları yedin. Ben de hayvana başkası tutayım.
<coughs> Hayvanat bahçesi mi kuracaksın?
Sen onları yedin ben.
Hangi hayvanlar olacak hayvanat bahçesinde?
Bütün hayvanlar olacak.
Bütün hayvanlar. Zürafa, fil, su aygırı.
Tamam sen onları birazcık toy yedi.
Tamam. Al sana pasta. Aa, suratına geldi. Al sana pasta. Nil bunlar pastayı çok sevdi. Göbeğinde tutuyor pastayı. Versene kız arkadaşına da. Sen ilk hayvan ne bu? Ne bu şimdi? Zürafa mı fil mi? Bu minyon kız. Pardon miniş miniş. Ay çok güzel minişler. Bu miniş hayvanat bahçesi olacak o zaman.
Anne sen şimdi onları biraz parka götür.
Parka götürün.
Bak parka parka on saat eğlensinler.
on saat mi? Dayanamam ben on saat yorulurum. Yeter artık.
Tamam o zaman sen gösteriyse prensesi.
Hı. Tamam bakayım prensesler var burada. Bu ne?
Sen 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 şimdi prens.
Ay bunun da saçları çok güzel. Ne senin saçını da böyle komple pembe kırmızı yapalım mı?
Olur.
Ay hemen de olur diyorsun ya. Peki böyle sapsarı yapalım mı?
Hayır, pembe.
Aa, pembeyi mi seviyorsun? İlle pembe mi olacak yani?
Evet.
Tamam sen hayvanat bahçesini kur, ben hemen geliyorum.
Tamam.